Sevgili seyirciler, FUTBOLEY programında yeniden karşınızdayız. Değerli teknik adamlarımızdan Cihat Arslan'la birlikteyiz. Süper Lig'i, takımlarımızı ve gündemdeki son gelişmeleri Cihat hocamızla konuşacağız. Hocam hoş geldin.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Hocam nasıl bir sezon geçti? Nasıl değerlendirirsin büyük takımların genel performansını, Trabzonspor'un şampiyonluğunu?
Yani çok aslında tek başına yarıştığı bir ligi bitirdi şampiyon olarak Trabzon. Öyle dediğin zaman zaten işin özeti. Sezon başı işte ben Kasımpaşa'daydım. Kasımpaşa maçı öncesinde, Kasımpaşa Trabzon maçı öncesinde şöyle bir cümlem olmuştu. Bu ligin en iyi iki tane takımı vardı. Biri Trabzonspor, diğeri Beşiktaş. Oyuncu şeyine baktığımızda.
Evet.
Ama orada da Trabzon'u şanslı gördüğümü söyledim. Hatta yönetim bundan biraz rahatsız olmuştu. Şundan dolayıydı. Apo Hoca gelince tabii ki sezonu tamamladı ve geleceği çok çabuk planladılar. Transferlerin hepsi sezon başı hazırlık kampına yetişti. Beraber idman yapma, beraber kaynaşma zamanını çok verimli geçirdiler. Hocanın kafasındaki plan, oyun planı, oyuncu planı çok çabuk işledi. Bu da tabii ki seni çok çabuk lige başlarken avantajlı hale getirdi. Diğer takımlara baktığımızda hala problemleri vardı. İşte kongreleri vardı. Hocasız çalışıyordu. Transferleri son dakikalarda oluyordu. Yani çok sürpriz değil Trabzonspor'un şampiyonluğu. Doğru kurgulanma, doğru zamanda başlama Trabzonspor'un hak ettiği bir şampiyonluk oldu.
Peki Fenerbahçe, Galatasaray ve Beşiktaş nerede hata yaptı hocam?
Yani Beşiktaş biraz şurada hata yaptı bence. Avrupa'nın en önemli organizasyonu, eğer Avrupa Şampiyonası yoksa Şampiyonlar Ligi.
Evet.
İşte şimdi de Real Madrid kazandı biliyorsunuz. Yani Beşiktaş Şampiyonlar Ligi için çok önemli bir kadro kurdu. Ama kurarken zaman zaman geç kalındı. Yani belki daha önce kurulması lazımdı. Sonrasında da şöyle bir şey oldu. Yani ligimiz Şampiyonlar Ligi'nden daha önemli dendi. Yani bu çok büyük bir hataydı.
Evet.
Beşiktaş anlamında söylüyorum. Yoksa Beşiktaş'ın kadro derinliği bu ligde şampiyon olabilecek bir takımdı.
Evet.
Ama onu doğru yönetemediklerini düşünüyorum. Sonrasında Fenerbahçe çok geç kaldı. Yani İsmail Hoca'dan sonra işte artık ligin sonuna doğru bir performans ama o yeterli olmayacaktı ve olmadı da zaten. Galatasaray bizim dönemimizdeki bu gençleşme hamlesi gibi bir hamle yapmak istedi ama onun da çok sağlıklı ilerlemediğini düşünüyorum. Hani gençleşme derken güçsüzleştiğini düşünüyorum Galatasaray'ın. Yani kısaca söyleyebileceğim bu.
Hocam peki şu ana dönersek İsmail Kartal başarılı bir performans geçirdi.
Evet.
Gerçekten inanılmaz puanlar topladı. Belki de İsmail Kartal'dan sonra o periyoda bakarsak en başarılı takım ve teknik adam.
Evet.
Ama gönderildi. Jorge Jesus geldi. Nasıl yorumlarsın?
Ya şöyle ama gelirken Bu şekil olacağı belliydi.
Belliydi.
Fenerbahçe'nin planı buydu.
Buydu.
Geçici bir hoca gelecek. İsmail abi geldi. Yani o da hatta yardımcısı olacaktı. Belki ilk konuşmalarda o gerçekleşecekti. Bilmiyoruz çok işin iç yüzünü. Ama çok kaliteli bir hoca geleceğini Ali Bey sinyalini vermişti. Ya bu gerçekleşti. Aslında çok büyük sürpriz değildi. Hani hocanın gelmesi. İsmail abi çok iyi bir tabii ki performans gösterdi. Ama bu sonuçta geldiğiniz takım Fenerbahçe. Yani zaten beklenen performansı bu. Yani futbolcu kalitesi, oyuncu kalitesi. Ama Mesut'tan sonrası aslında biraz da tartışılması lazım Fenerbahçe'de.
Evet.
Belki İsmail Hoca'nın en büyük hamlesi Ali Bey'le beraber Mesut'u yeterli görmedi. Sosa'yı yeterli görmedi. Kendi oyuncularıyla oynadı. Arda'yı Türk futboluna armağan ettiler.
Çok dinamik bir orta saha kurdu hocam. Yani Crespo, Zajc, İrfan Can Kahveci ve Mert Hakan Yandaş dörtlüsüyle inanılmaz dinamik, koşan, mücadele eden bir takım kurdu.
Tabii. Mert Hakan.
Onun da meyvesini topladı.
Oyuna hükmeden bir takım ama aynı zamanda mücadele eden de bir takım kurdu.
Evet.
Yani Almanlar diyor biliyorsunuz yani orta sahan kadar yaşarsın diyorlar.
Tabii.
Şimdi bu orta sahan kadar yaşarsın aslında Fenerbahçe'de gerçekleşti.
Galatasaray'da orta sahası kadar başarısız oldu.
Aynen. Bunu görüyoruz. Beşiktaş'ta da mesela belki Türkiye'de ben hoca olsam dersin ki Crespo haricinde kimi alırsın? Souza'yı bire yazarsın. Pjanic'i bire yazarsın. Beşiktaş'ta bu orta sahayla nasıl bu kadar başarısız oldu bunu da ayrı irdelemek lazım.
Hazırlayamadılar hocam oyuncular. Yani sezon başı kampı kötü geçti, geç toplanıldı, yurt dışına gidilemedi, kamp yetersizdi, İstanbul'da çalışıldı, idmandan, antrenmandan sonra oyuncular evlerine gönderildi.
Yani evet.
Yani çok kötü bir yapılanma oldu.
Evet o da yani işte Beşiktaş'ı biraz olumsuz etkiledi. Burada Trabzon ayakta kaldı.
Evet.
Yani o da orta sahası kadar yaşadı aslında. Çünkü alternatif anlamda da Siopisler falan çok büyük katkılar verdi. Hani her daraldığı yerde, her sıkıştığı yerde önemli orta saha oyuncuları devreye girdi. Sonra Edin Visca'nın transferi de artık şampiyonluk için son nokta oldu.
Evet. Kim Min-jae ve Mert Hakan Yandaş iki önemli oyuncu ve iyi performans gösterdiler.
Evet.
Kim Min-jae sezon boyunca, Mert Hakan Yandaş son 10-15 hafta çok iyi performans gösterdi.
Kesinlikle.
İsteyen takımlar var. Fenerbahçe göndermeli mi? Eğer gönderirse hata yapar mı?
Yani Kim Min-jae'nin yerinin dolabileceğini düşünmüyorum. Hani çok önemli bir oyuncu. Geldiğinde biz de şüpheli baktık. Yani işte Türkiye Ligi geldiği taraf hani olur mu olmaz mı? Ama Premier Lig seviyesinde oynadı. Mert Hakan da sonrasında yani İrfanlarla beraber daha bir kalite ortaya çıktı. Çok aşırı koşmasına da gerek kalmadı. Biraz oyunu da domine ettiler. Onların arkasında da Crespo ve Zajc o işin hem yükünü aldı hem skora katkı yaptı. Tabii Mert Hakan da çok önemli bir oyuncu haline geldi. Hatta milli takım alındı alınmadı diye de tartışmalar çıktı biliyorsunuz yani.
Ama bence Ali Bey şampiyonluk görmek istiyorsa tabii ki bunları vermemeli yani.
Değil mi? Doğru. OKAN BURUK hocam Galatasaray için gündemde şu anda. Sizin de eski takım arkadaşınız.
Evet.
Nasıl yorumlarsınız? Başakşehir'de şampiyon oldu. Kariyerli bir futbolcuydu, kariyerli bir teknik adam. Gelir mi? Gelirse başarılı olur mu? Nasıl değerlendirirsiniz?
Okan'a gel deseler koşa koşa gelir yani. Hani biz Okan diyoruz tabii, hani kardeşimiz olduğu için arkadaşımız oldu arkadaşımız. Okan doğru tercih. Neden doğru tercih? Hem çalışkanlığı hem de o kulübün bütün dinamiklerini biliyor. Yani altyapısından çıkmıştı, o ağır sakatlıklar 17 yaşında milli takıma gitmiş, Avrupa'ya gitmiş, dönmüş. Tamam bir Beşiktaş tarafı da var ama sonra yani bu çocuğun doğumundan ölümüne kadar Galatasaray var. Yani şu an alabileceği konjektürde en iyi oyun şeyi hoca Okan. Ama Okan da kafasındakileri yapabilirse Galatasaray'da başarılı olabilir. Yani o kadro seçimini tekrar dizayn edebilirse olur. Çünkü şu anki Galatasaray'ın kadrosu bu ligde yarışması için biraz eksik kalıyor.
Eksik. Trabzonspor peki hem Şampiyonlar Ligi önelemesi oynayacak hem lig o ünvanı korumaya çalışacak, Apolet'i tekrar takmak isteyecek. Transfer şart mı ya da hangi bölgelere transferler yapılmalı? Nasıl yorumlarsınız hocam?
Ya Atakan bazen şöyle bir yanlış oluyor. Ya biz de Şampiyonlar Ligi oynadık. Türkiye şampiyon olduk. Manchester'ı eledik. Yani öyle bir Manchester'ı eleyen bir daha baba hiç çıkmadı yani. Kolay değil. Türkiye Kupası'nda Beşiktaş'la biliyorsun final oynadık. Alpay atmıştı şey.
Evet.
Cumhurbaşkanlığı Kupası'nı kazandık. 4 tane arenada biz final oynamışız.
Doğru.
Şimdi diyorlar ki ya o arenada olursa bunda olmaz mı? Hayır, burada motivasyonu yüksek tutmak lazım.
Doğru.
Senin bu kurduğun takımlar her yerde oynayabilmeli ve oynamalı aslında.
Doğru.
Yani o yüzden şampiyon olan Trabzon diğerleriyle arayı açması lazım. Bu Başakşehir o hatayı yaptı. Süper Lig'de şampiyon oldu. Seneye küme düşmemeye oynadı. Yani bu yapılanamamanın bir unsuru ama ben Abdullah Avcı ve ekibinin buna hazır olduğunu düşünüyorum.
Doğru.
Yani gitgide büyür Trabzon ve büyümeli aslında.
Doğru. Bir de Nwakaeme ile alakalı şöyle bir gelişme var. Nwakaeme ile Trabzonspor 6 aydır pazarlık yapıyordu. Sonra 2,5 milyon euro önerdi bonuslarla. Anlaşacak gibi oldular. Sonraki süreçte biraz ara verildi. Sonra Trabzonspor önerdiği rakamı düşürünce Nwakaeme'de amiyane tabir gazı kaçtı. Şu anda motivasyonu düştüğü için çok da kalmak istemiyor Trabzonspor'da. Nwakaeme ile alakalı neler söylemek istersiniz hocam?
Ya büyük futbolcu bu. Yani ama geldiği lig biliyorsun yani çok büyük liglerden gelmediler ama Türkiye Ligi artık daha hafif oynayabilmek için, yıldız olabilmek için daha hafif ligler geldiği lige göre. Ama şöyle görüyorum, Trabzon bu eşiği atladı. Yani Nwakaeme olmazsa onun yerine çok daha kalitesinde bulabilir.
Bulabilir.
Çünkü Şampiyonlar Ligi, Pjanic neden geldi Beşiktaş Allah aşkına yani Barcelona'dan Şampiyonlar Ligi var diye.
Tabii.
Yani kimsenin arkasından ağıt yakmaya gerek yok.
Yok.
Doğru planlamayla herkesin yeri dolar. Ha iyi futbolcu mu? İyi futbolcu. Öncelik elinde kalsın. Sana uyum sağlamış, şehrini biliyor, takımını biliyor, arkadaşlarının malzemecisini biliyor, her şeyi biliyor.
Uyum sorunu olmaması açısından kalsın. Ama giderse de Trabzon bunun yerine doldurur.
Hocam çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık. Çok keyifli bir söyleşi oldu.
Çok teşekkür ederim.
Başarılar.
Sağ olun.
Sevgili seyirciler, Cihat Arslan'la Süper Lig'i takımlarımızı ve gündemi değerlendirdik. Gelecek programda yeni konularla, yeni konuklarla karşınızda olmaya devam edeceğiz. Hoşça kalın efendim.